Bu arada yedek hesaptan açtım değil mi? Yedek hesap bu. Yanlışlıkla yedek hesaptan açmışım.
Cidden bu yedek <laughs> bu yedek hesap mı?
Hmm.
Şaka mısın?
Valla. Leon diyor ya. Küfür ettim diyor ona diyor. O benim derdim.
<clears throat> Kaderime yazılı, silemem seni benden.
İmrancığım sen ister ablası gibi dururum, ister teyzesi gibi dururum, ister kız kardeşi gibi dururum. Ama karısıyım yani.
Sen
Senin zoruna gider gitmez bilemem.
bu isim verme. O bilir.
Kötü bir şey demedim ki.
Söyle aşkım ama ismi burada isimli konuş. İsmini Hmm.
Yok ben hakaret etmiyorum ama.
Hmm.
Ben hakaret edecek bir insan değilim yani.
Ben biliyorum. Yani hayatım.
O etme de etmem ben.
Etme. Bunlar bunlar iyi insan ya. Bunların hepsi çok melek bunlar bunlar. Bunlar melek ya.
<laughs> Leon ya. Biz her şeyin farkındayız Leon zaten de.
O yüzden biz bunu yapıyoruz artık.
Artık o yüzden aramızdaki kopardık bağları.